Annem aşkım gelmiş. Oy oy mam yap oğlum mam yap. Tombiş aşkım gelmiş. Ablayı özledin mi anneciğim? Hmm, annesinin gülü gülü. Ablasının böreklerini mi yemeye gelmiş oğlum? Benim oğlum. Oy oy oy. Oy. Oy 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 oy. Ne oldu Tombiş? <laughs> Ano, sen ne yakışıklısın. <laughs> Ne oldu oğlum? Gene verin mi börek? <laughs> Oh, mutluluktan ağzını açıyor. <laughs> Ay annesin. Oğlum. Ablanın böreklerini yedin mi oğlum? Ablanın böreklerini yedin mi oğlum? Evet. Benim peynirli böreklerimi Tombiş Bey yedi. Ağza bak ağza. Oo. Ben seni yerim ben. Ben seni yerim ben. Gel öpem de öyle git. Hmm. Oh. Bal benim oğlum. Bal benim oğlum. Bal benim oğlum. Kurban olayım seni yaradana. Gel gene seveyim. Oy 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 mutluluktan ağza bak. <laughs> Aşkım. Aşkım. <laughs> Oğlum o ağız, ağız ne oğlum? Beni mi yiyeceksin yoksa o ağızla? Ay ablasının duli duli. Niye açıyorsun ağzını? <laughs> Uy, kurban olayım sana ben. Kurban olayım sana ben. Hani benim oğlum? Hani benim tombiş prensim benim? Ablasını ziyarete geliyor. Ablasının bıyıklarını yiyor gidiyor. Değil mi annesinin gülü? Bütün bıyıklarımı sen mi yedin oğlum?
Hadi güle güle aşkım. Maşallah benim köpüşüme. Maşallah benim tombişime. Tombiş. Gidiyor musun anneciğim? Ne buldun orada? Ne buldun orada? Ne buldun orada acaba? Ne buldun orada? Ne buldun orada?